Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizinle bademli tavuk kebabı yapacağız. Seven Legs'in içerisinde pişireceğim. Çok basit, çok lezzetli bir tarif. Sizlere bir de Seven Legs hediye etmek istiyoruz. Buradaki anahtar kelimemiz badem. Bademi yorum kısmına yazarsanız yapacağımız çekiliş ardından bir kişiye Seven Legs hediye edeceğiz. Hemen pişirmeye başlıyorum. Şöyle iki adet kırmızı soğanım var. Bir yemek kaşığı tereyağı, büyük bir yemek kaşığı. Burada badem içimiz var. bir kilo tavuk but, bir miktar maydanoz, pul biber, kimyon, sumak ve tuzum var. Tabii ki içerisine koyabilmem için bir de lavaşım var. Seven Legs'i ben altı kademede açtım. Şimdi içerisine tereyağını bırakıp soğanları kesmeye başlıyorum. Bir adet soğanı şöyle julyen julyen kesiyoruz. Tavanın içerisine bırakıyorum. Bademleri de tereyağının tam üzerine bırakıyorum. Diğer soğanı kesmeye başlıyorum. Badem ve soğanı hafiften pembeleşene kadar kavuruyoruz. Badem ve soğan pembeleşirken ben burada en son üzerine koyacağım harcı yapmaya başlıyorum. Bir tutam maydanozum var. Bunu ince ince kıyıyorum. Şöyle kenara alıyorum. Soğanımı da yine deminki gibi julyen şekilde kesiyorum. Soğan ve maydanozu bu şekilde kestikten sonra tuz, kimyon, sumak ve bir miktar pul biberle birlikte güzelce karıştırarak yoğuruyorum. Ve bu şekle getiriyorum. Soğanı ve bademi şöyle gördüğünüz gibi bir miktar kavurduktan sonra kenara doğru alıyorum. Ortasını açıyoruz. Böylelikle tavamız daha yüksek dereceye çıkabilecek. İçerisine tavukları attığımızda tavuk suyunu salmadan çok lezzetli bir şekilde pişebilecek. Burada bir kilo tavuk but var. Bunu da tek tek Seven Legs'in içerisine bırakıyorum. Üzerine tuz, pul biber ve kimyon ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum.
on on iki dakika altı numarada hazırladığımız Sevenlex'in içerisinde pişiriyoruz. Bademli tavuk kebabımız pişti. Muhteşem güzel kokuyor. Şimdi bunu servis ediyoruz. Yanına hazırladığımız sumaklı soğanı bırakıyoruz. Birkaç adet çiğ bademle birlikte servis ediyoruz. Bademli kebabımız hazır. Herkese afiyet olsun.